Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 videosu ile karşınızdayım. Son paylaştığım videoya benzer bir map ile geldim bugün karşınıza. Ama süre olarak 25'ten 21'e, bazen 20'ye, 22 arası süre olarak ortalama işte 4-5 saniye daha kısa bir map ile geldim. Ve hızlıca isterseniz geçelim. Şöyle hemen bir araç satın alayım ben. Şöyle yapalım. Yeni araç al diyorum. Araç bu. MD9S 2010 Most. Elinde olan varsa hiç almasın zaten. Bende var ama videoda göstermek için satın alacağım yine de. Şöyle ben şunu satın alayım. Satın aldım. Ben yükseltmeler, ayarlamalar. Ayarlama düzenleme bul kanka. Hastayım bu arada, biraz konuşamıyorsam kusura bakmayın. Şuradan backspace ara tuşuna basıyoruz. Metin gir kısmına geliyoruz. Buraya 109 153 yazıyoruz. 681 diyoruz. Daha sonra enter. Altta ara kısmına geliyoruz. Ara. Ayarlar bulundu. Şu ayarı indir ve kur diyoruz. Ve 60-70K civarında burada gidiyor sanırsam. Aynen. Tamamdır. Şimdi hazırız. Son olarak da şunu yaparsak çok iyi olur. Buraya gelip araçlarım, araç uzmanlığı deyip şöyle şunları açabilirsek bir tane de spin şey veriyor burada. Bunu da alırız. Şunu açmanıza gerek yok arkadaşlar. Hem çok pahalı hem de gerek yok. Şunu da açalım. Güzel. Arabanın parası neredeyse çıktı. Hemen buradan BSC Yaratıcılık Merkezi diyoruz. Etkinlik laboratuvarı, etkinlik şablonları. Burada hemen bir backspace'e basıyoruz. Klavyede silme tuşu. Metin gir kısmına basıyoruz. 925 diyoruz. 670 diyoruz. 644. Buradan bir enter'lıyoruz. Onaylıyoruz. Map burası. Tekli. Araç bu zaten. Bunu tıklıyoruz. Buradan zorluk ayarları diyoruz yarışa başlamadan önce. Zorluğa geliyoruz kanka. Yenilmez, özel, kilitleme önleme kapalı, standart kapalı, kapalı, düz, frenleme, kozmetik açık kapalı. Kaydediyoruz burada size ayarları yaptıktan sonra. ESC, ESC, yarış etkinliğini başlat. Hemen sadece W'ye asılıyoruz kardeşim.
Çok kötü bir şey kaybettik ama olsun, elimizde var zaten. Az önce girişi tam yapamadım. Tekrar hemen tazeleyip geleceğim. Arkadaşlar bu arada videoları biraz aralı atıyorum. Atmak zorunda kalıyorum. Hem böyle şeyleri bulmak zor. Hem de halihazırda Kick platformunda yayında yapıyorum. Hem oradan fazla vakit kalmıyor. Bir de bu videolar araştırması falan biraz uzun olduğundan fazla video atamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Web kanalda yan hesap olarak açtım. Beğenirseniz beğenmeyi ve abone olarak bana destek olma tuşunu basarsanız çok iyi olur. Konuşamadım ama olsun, siz <laughs> anladınız beni. Beğeneyim, güzel bir yer burası. De ekleyeyim, her zaman ekliyorum ama ilk 200'e kadar level gerçekten 3 ve 4 olarak atıyor. Benim level biraz sapıttı. Benim ortalama şu an kaçım var? 200, 300, 510 level falan olduğum için şu anda artık level 1-2 1-2 gidiyor. Yavaşladı. Hani oyunda bütün evleri, bir sürü de araç aldım. Şöyle göstereyim. Gayet yeterli bir para var. Para akışı var. Ya bunu yaparak işte istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar da video. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.